Gelen sorular üzerine tekrardan konuk ettik kendisini. Merhaba Gül Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, nasılsınız Mustafa Bey?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olunuz. Merak ettim soruları.
Şimdi Gül Hanım, gelen sorularımızda psikolog ve cinler üzerine kaldık.
Evet, evet.
Hiç metafizikle çalışmayı düşündünüz mü bazı konulara?
Çalışmayı düşündüm mü değil, ilk gördüğüm hastam benim disosiyatif bozukluk gösteren bir vakaydı. Tanısı buydu, hekimlerce verilmiş olan. Kendisi evden çıkamıyordu belirli korkuları yüzünden. Evinde ziyaret ettiğim bir vakaydı. Süpervizyon altında o zaman yüksek lisans öğrencisiydim. Ve gittiğim zaman problemin tarifinde şöyle bir tarif vermişti hanımefendi. Gül Hanım dedi, benden çok şikayet ediyorlar. Niye? İşte ablamla çok uzun sohbetlere giriyorum. O sırada kimseyi görmüyorum. Hani sohbet, sohbet, sohbet. İşte insanlar sıkılıyor, bunalıyor. Ve işte sizi davet ettiler, size danışacağız. Size danışmak istiyorum bunu. Bu neden rahatsız ediyor ki onları? Sizce neden rahatsız ediyor olabilir? Ama herkes ablam öldüğü için onunla konuşamayacağımı söylüyor dedi. Oysa her gece geliyor ve biz oturup karşılıklı konuşuyoruz dedi. Bunu onlar görmüyor diye dedi. Beni doktor doktor gezdiriyorlar. Oysa ben ablamla çok mutluyum, keyifliyim sohbetimde. Lütfen bir onlar geride durabilir mi? Evdeki diğer ev ahalisi kastettiği. Niye beni anlamıyorlar dedi. Ve ben konunun akışında şunu söyledim. Bu konuda hiç yardım aldınız mı? Ev ahalisiyle birlikte sizden bu şikayeti olan. Bütün psikiyatrist psikiyatrist beni gezdiriyorlar. Konuştuğum kişinin ablam olmadığı, benim rahatsız olduğum iddiaları var dedi. Ama bu konuda ben de onlara şunu teklif ediyorum dedi. Eğer bu konuda bir problemleri varsa bizim burada bir cinci hoca var. Gidebiliriz ona. Eğer ona gidersek belki de onlar anlar durumu, her şey düzelir dedi. Siz ne dersiniz dedi. Ben de şunu söylemiştim. Size bunun nasıl geleceğini düşünüyorsunuz? Valla ben ilginç gelir benim için. Çok da tercih ederim. En azından yardım alırız. Hekimler boyuna ilaç yazıp duruyor bana gereksiz yere dedi. Peki o zaman bence eğer bu noktada yardım alacağınıza inanıyorsanız denemenizde yarar olabilir dedim. Bunun üzerine gitmişler. Bu hocaya bir sonraki görüşmede verdi bilgiyi. İyi ki gitmişiz. Herkes mutlu dedi. Ablam artık gelmiyor, daha az görüşebiliyorum. Onlar rahat, ben rahatım. Problem bitti, en azından evde kavga edip durmuyoruz artık dedi. Şimdi buradaki konu neydi? Vaka zaten çoğul kişilik bozukluğu vakasıydı. Siz telkini bu yönde verdiğiniz zaman Alter kimlik dediğimiz diğer kimliklerin bir araya gelip ana kimlik etrafında birleşmesi yönünde bir telkin, bir çalışma yaptığınız zaman, ki bunu cinci hoca sıfatıyla çalışan kimseler rahatlıkla kullanıyor bu yöntemleri alaylı olarak, tıpkı iklimin nasıl geçeceğini bir Ege köylüsünün incir ağacının yaprağını alıp bu kış sert geçecek diye yaprağa bakıp size anlatması gibi alaylı bilgisi vardır. Biz onun ne yaptığını bilemeyiz ama o alaylı bilgiyle bize kışın nasıl geçeceğini söyler. Burada da cinci hoca biz bu problemlerin tedavisi üstüne ilaçla şunla bununla uğraşırken ölçülebilir olalım derken o tamamen psikolojinin en temel ilkesi psikoterapinin telkin, didaktik çalışma, öğretici olma üzerinden hareket ederek vakayı bir tür placebo efekt gibi, yani sahte bir etki gibi alıyor, telkinden farkında olmaksızın iyi olmasına katkıda bulunuyor. Bunu bir caminin avlusuna oturduğunuzda yanınızda oturan tonton amca da yapabilir, bir taksi şoförü de yapabilir. Kimin kime nerede nasıl iyi geleceğini kestiremeyebiliriz. Çünkü insanlar etkileşimsel varlıklar. Ben kediyle de günaydın deyip, ne haber nasılsın deyip kucakladığımda, okşadığımda bana iyi geliyor. Bir cinci hoca da iyi gelebilir ruhiyatıma eğer ben buna açıksam fikir olarak. Ama bu bilimseldir diyemem. İnsana iyi gelen her şey hemen bilimin konusu olamıyor. Kediyi kucağıma alıp günaydın dediğimde o da bana günaydın diyor mu henüz bilmiyoruz. Soruyoruz, cevaplamıyor serseriler. Yani günaydın dedim sen de bana der misin deyince söyleyemiyorlar. Söyledikleri gün zaten kedi formunda olmayacaklar muhtemelen.
Tabii ki. Şimdi
Dolayısıyla bilemediğimiz her şeyi cinlere atfetmek mümkündür ama bilimseldir.